Sizlere Minecraft taktikleri verirken birden arkamda siyah bir canavar çıktı. Çok hızlı koştuğum için beni yakalayamadı. Ama bu canavar kim arkadaşlar? Biliyorsunuz şehre taşındık ve yeni bir düzen kurmaya çalışıyoruz. Umarım burada başımıza kötü şeyler gelmez. Ay gelir Rayyan geldi, kapından yayan geldi, İstanbul'dan karşıya ah ben yayan geldi. Ah sen anlatamadın.
Ben anlayamadım ellere hiç oldu.
Arkadaşlar çok para kazanmamız lazım, çok. Şehirde her şey pahalı. Oh demir güzel. Elmas bulmamız lazım arkadaşlar, bize demir yetmez. Oh, bu demir ne lan, bu ne böyle böyle demir mi çıkar oğlum? Demir blok geliyor bana, direkt demir lazım. Ya bu ne? Baga girdi oğlum. Sesler enteresan şeyler oluyor arkadaşlar. Oğlum demir blok geliyor. Demirden demir çıkması lazım. Bu nasıl bir maden arkadaşlar? Ne oluyor ya? Yemin ediyorum paranormal olaylarla başladık güne. Neyse Hasan'la Pro önce evde beni bekliyor arkadaşlar. Hemencilik bizim elmas bulmamız lazım. Aha! Oğlum çok şanslıyım ya. Vallahi 3 tane elmas buldum. Oy! Alalım hemen bunları arkadaşlar. Şehirde her şey çok pahalı. Evler, arabalar, arsalar hepsi kaç para olmuş derken bir tane daha elmas buldum. Burada da elmas var. Aa, başka yok. Tamam olsun. Güzel arkadaşlar. Yine iyi yani. Elmas avcısıyız derken bir tane daha elmas buldum. Oo, burada kömürler var. Vallahi zengin oluyoruz. Oo, hatta bir tane daha çıktı. Çok iyi arkadaşlar. Vallahi şanslıyız ya. Kömürleri de alalım. Sonra eve gideceğim arkadaşlar. Hasanlar yemek yapmıştır. Çok acıktım. Bu kömürlerle evde fırında et yaparız. Pırasa, tavuk, kıyma, ne varsa hepsini yapacağız arkadaşlar. Kömür lazım biliyorsunuz. Şunu da alıp eve gideceğim arkadaşlar. Yeter ya. 31 tane kömürüm oldu gördüğünüz gibi. Artık eve gidelim. Acaba Hasan... Lan o ne? Oh arkadaşlar gördünüz mü? Lan nereye gitti? Ya kafayı mı yiyorum ben arkadaşlar? Yoksa siyah bir şey mi gördüm ben orada? Allah Allah. Buraya girdiğimden beri garip olaylar oluyor. Anlamadım ki. Şu demirleri alamıyorum. Garip garip siyah şeyler görüyorum. Vallahi kafam karıştı arkadaşlar. Neyse ya, ben eve gidip biraz uyuyayım. Galiba halüsinasyon görmeye başladım. Başım dönüyor. Dinlenmem lazım. La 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 la. Hasan Pro oyuncu ne yapıyorsunuz? O ne oluyor ya? Eve niye giremiyorum ben? Lan burada bir şeyler var, giremiyorum. Oh ne oluyor?
Samet abi ne oluyor? Niye bağırıyorsun? Hem ne yapıyorsun orada? Gelsene. Biz de pro oyuncuyla sana yemek yapıyorduk.
Oğlum gelebilsem geleceğim içeri. Giremiyorum, burada bir şey var. Baksana bir şuna.
Abi arkana bak.
Oh, bu tabela ne? Görünmez duvarı geçmek için bu adrese mi gideyim? Ha, anladım. Hasan aramıza görünmez duvar koymuşlar. O yüzden geçemiyoruz.
Ben de geçemiyorum. Ne oluyor Samet abi?
Hasan korkmayın tamam mı? Şu koordinatlara gidip sizi kurtaracağım, merak etmeyin. Lan siz benim evime şekil yaparsınız ha. Siz daha Samet Parlak'ı tanımamışsınız. Bekleyin, geliyorum koordinatayım da tek başıma. Hepinizin içinden geçeceğim, bekleyin. Aha, demek burası ha. Ne var burada? Sizden korkmuyorum.
1 çarpı 0 kaç mı eder? Tabii ki de 0. Ne kadar kolay bir soru. <laughs> Sadece 3 canım mı var? Of arkadaşlar şu parkura bakın. Çok zor olacak. Yukarıda ne var? Aha sandık. Küçülme iksiri diyor. Ya ben bunu ne yapacağım ki burada? Neyse alayım. Bedava mal göz çıkarmaz nasıl olsa arkadaşlar. Belki ileride kullanırız. Hadi Samet hop. Aa! Arkadaşlar eğer abone olup bildirimleri açarsanız isminizi ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın burada çıkabilir. Aa şimdi anladım arkadaşlar. Bu bloklardan birisi doğru, birisi tuzak. Benim doğru olanı bulup geçmem lazım. Hop. İşte bu. Doğru olanı buldum. Acaba burada hangisi doğru? Aha, yine buldum. Şimdi şu suyu atalım şuraya. Hop. Evet, yine doğruyu buldum. Ha. Hadi Samet yapabilirsin. Sonuncusuna geldin. Hop. İşte bu. Ben çok zekiyim arkadaşlar. Görüyorsunuz ya. Bu parkuru da başarıyla tamamladık. Hop. Buradan nasıl geçeceğim?
Pro oyuncu, Samet abi gelene kadar boş boş bekleyecek miyiz? Gel bir çıkış yolu bulmaya çalışalım. Belki Samet abiye yardım etmeye gidebiliriz.
Nasıl geçeceğim buradan? Aha buldum. Küçülme iksirim vardı. Onun da altından geçebilirim. Hop. İşte bu be. Geçtim.
Vallahi biz de bu zeka olduğu sürece bütün her şeyi geçeriz arkadaşlar.
Hop. Şöyle de büyüyeyim. Şimdi rahat rahat bu parkurda yapabilirim. Aa! Olamaz arkadaşlar. İki canım da gitti. Şimdi çok dikkatli olmalıyız. Of çok zor ya. Evet. Samet dikkatli ol. Evet yavaş yavaş gideyim arkadaşlar. Yoksa ah! Az daha düşüyordum. Ulan nasıl bir mekanizma yaptınız? Aa! Ulan çok zor arkadaşlar. Oh! Ulan siz nasıl bir mekanizma yaptınız? Yeter lan yeter.
Pro oyuncu, oradan bir şey geçti. Çabuk şuraya bak. Ya hayır, yalan söylemiyorum. Gerçekten bir şey vardı.
Aha bak yine geçti. Hemen bak pro oyuncu. Evde biri var. Ya bana niye inanmıyorsun? Gördüm diyorum. Samet abi olsa bana inanırdı. Gelsin onu anlatacağım ya. Pro oyuncu hiçbir söylediğime inanmıyor ya. Çok sinirliyim of.
Hahaha, bura ne ya? Bebek oyuncağı benim için. Parkur prosuyuz biz. Hop. Hadi bakalım hop. Aa, lan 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 oğlum ya. O kadar da kolay değilmiş arkadaşlar. Hop. Hadi geçeyim hop. Hadi şuraya da atladık mı? Lan oğlum sinirlendim bak, beni delirttiniz ha. Tek tek geçeceğim lan hop. Tam. Tam. Oğlum kafayı yiyeceğim bu ya. Arkadaşlar zormuş. Gel buraya. Tak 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 işte bu. Ne oldu la, tekte geçtim. Beni sinirlendirmeyeceksiniz ve büyülü kazma. İşte burada. Arkadaşlar bu kazmayla Hasan'ı ve pro oyuncuyu kurtarabilirim. İşte çıkışa geldik ve bu kadar basit. Hasan, pro oyuncu ben geldim. Alo, burada mısınız? Kurtaracağım sizi. İşte büyülü kazma. Hadi kazma. Evet işte bu kırıldı. Korkmayın evlatlar, ben geldim. Neredesiniz, ne yapıyorsunuz?
Samet abi gelmişsin. Ne yaptın? Nasıl geçmeyi başardın?
Oo, bir sürü parkur vardı. Hepsini geçtim. Neler geldi başıma bir bilseniz. Alevlerin içinden geçtim. 5 kişi saldırdı. Hepsini yok ettim.
Aha yine geldi. Çabuk bak Samet abi.
Oo, elmas buldum arkadaş. Oh hayır. TNT tuzağı koymuş.